iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimleri kesin olmayan sonuçlara göre sona erdi. Seçim sonucunda Cumhur İttifakı toplamda üç yüz yirmi bir vekil çıkarırken Millet İttifakı iki yüz on üç koltuğa ulaştı. Yeşil Sol Partisi listelerinden seçime giren H D P ise altmış altı milletvekili çıkardı. Bu arada Şanlıurfa'da ortaya çıkan tabloysa AK Parti, C H P, Yeşil Sol Partisi ve M H P Şanlıurfa'da geçen seçimdeki mevcut vekil sayısını çıkardı. Urfa'daki seçimden birinci parti olarak ayrılan AK Parti sekiz milletvekili çıkarırken isimlerse şu şekilde: Bekir Bozdağ, Abdülkadir Eminönen, Abdurrahim Dusak, Mehmet Ali Cevheri, Cevahir Asuman Yazmacı, İbrahim Eyüpoğlu, Hikmet Başak, Mehmet Faruk Pınarbaşı. Yeşil Sol Parti dört vekil çıkardı, isimlerse Mithat Sancar, Ömer Öcalan, Dilan Kunt Ayan, Ferit Şenyaşar oldu. C H P'den vekil seçilen isimse Mahmut Tanal olurken M H P'den çıkan isimse İbrahim Özyavuz oldu.